Present His Excellency, the Secretary General of United Nations, His Excellency.
Tüm dünyayı uzun süredir meşgul eden küresel gıda krizinin çözümünde büyük rol oynayacak bir girişime vesile olmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün üzerinde mutabakata varılan metinle Afrika'dan Orta Doğu'ya, Amerika'dan Asya'ya tüm dünyada milyarlarca insanı bekleyen açlık tehlikesinin önünün alınmasına hep birlikte katkı sağlayacağız. Önümüzdeki günlerde başlayacak gemi trafiğiyle Karadeniz'den dünyanın birçok ülkesine yeni bir nefes borusu açmış olacağız. Gemilerin çıkışından güvenli bir şekilde intikaline ve varacağı limana ulaşmasına kadar tüm süreçler üzerinde mutabakat tesis edildi. Bu son derece önemli planın icrası ve denetimi İstanbul'da kurulacak Müşterek Koordinasyon Merkezi tarafından gerçekleştirilecektir.
Teşekkür ediyoruz. Rusya Federasyonu adına Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Birleşmiş Milletler adına Genel Sekreter Sayın Antonio Guterres.
Şimdi Yapı Bakanı Oleksandr Kubrakov, Birleşmiş Milletler adına Genel Sekreter Antonio Guterres. Değerli konuk.